Ee, Gökhan Bey Bolu'muzda öğretim görevlisi olarak da çalışmıştı. Gökhan Bey'in bir özelliği var. Yani farklı bir özelliği. Gökhan Bey hem hukukçu, hem iktisat doçenti, hem de ziraat mühendisi ve doçent. Yani iki doçentliği var, bir de üstüne hukukçu. Benim Türkiye'de e, bu kadar böyle e, eğitim almış çok fazla arkadaşım, dostum yok. Duyduğum da çok fazla yok. Tabii biz bu yatırımları yaparken e, Gökhan Bey bizim önceden de genel başkan yardımcımızdı. Hem de yerel yönetimlerden sorumlu. Şu anda da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde koordinatör, baş koordinatör, öyle diyebiliriz değil mi? Bu fabrikayı Gökhan Bey'in açmasını ben özellikle istedim. Çünkü bu atılımları yaparken biz bu adımları atarken Gökhan Bey'le sürekli istişare halindeyiz. Onun değerli fikirlerini alıyoruz. O da hem fikirsel anlamda hem bundan sonraki e, adımlarımız anlamında bize adeta gönüllü danışmanlık da yapıyor. O yüzden emeği burada çok büyük. Kendisinin açmasını istedim. Yine iki bin on bir iki bin on beş arasında da birlikte milletvekilliği yapmaktan da büyük onur duydum. Kendisini de tanımaktan. Ee, hepinize tekrar saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Hep birlikte yol yürümeye devam edelim.
Evet, Bolu Belediye Başkanımızın da söylediği gibi Bolu'muza hiç de yabancı olmayan, adeta bizden birisi, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi, aynı zamanda geçmiş dönemde de milletvekili yapan ve Bolu'muzda da akademik kariyerinde yüzlerce öğrenci yetiştiren değerli Gökhan Günaydın Beyefendi'yi alkışlarla sahneye davet ediyorum efendim.
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli il başkan vekili, İYİ Partisi'nin çok değerli il başkanı, Bolu Belediye Başkanımız, Mengen Belediye Başkanımız, Kıbrıscık Belediye Başkanımız ve Gökçesu Belediye Başkanımız, İl Genel Meclis Üyesi ve Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarım, Demokratik kitle örgütlerinin, sivil toplum kuruluşlarının, kooperatiflerin çok değerli başkanları ve yöneticileri, sevgili muhtar kardeşlerim, çok sevgili Bolulular, böylesine güzel bir günde sizlerle beraber olmaktan duyduğum mutlulukla hepinizi sevgiyle, saygıyla, dostlukla selamlıyorum. Merhabalar.
Evet, sevgili belediye başkanımızın söylediği gibi ben gerçekten kendimi evimde hissediyorum. Ee, Bolu'da üç buçuk yıl e, üniversitede arkadaşlarımla beraber çalıştım, görev yaptım. Şu anda da aranızda çok sevdiğim dostlarımı görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bolu gerçekten burada yazıyor. Türkiye'nin en güzel şehri. Gerçek doğa, gerçekten doğasıyla, insanıyla Türkiye'nin en güzel şehri ve bunun bir parçası olmaktan büyük onur duyduğumu ben de burada ifade etmek isterim. Evet sevgili dostlar, başkanımız açılışta söyledi. Biz e, manevi iklimi olan Ramazan ayını beraber e, idrak ediyoruz. Onun yanında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu açısından son derece önemli bir gün bugün. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şunu unutmamalıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentine bir saat kalaya kadar, yani Polatlı'ya kadar işgal edilmiş bir memleket olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bu topraklar kanla sulanarak, o büyük Kurtuluş Savaşı verilerek bizlere armağan edildi. Ve yine şunu unutmamalıyız ki Erzurum Kongresi ile, Sivas Kongresi ile, Amasya Tamimi ile ve nihayet bunları taçlandıran yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla düşman topçusu Polatlı'dayken ulusun hep beraber bütün bireylerinin birlikte mücadele etmesiyle ama kuşkusuz Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bu ülke kurtuldu ve yeniden kuruldu. Ruhları şad olsun, minnet borçluyuz, şükran borçluyuz. Evet değerli dostlar, Cumhuriyetimiz kendisini geliştirdi. Türkiye'nin bölgesinde demokrasi açısından eşsiz bir ülke olduğunu hep beraber biliyoruz. Sorunları da olsa biz bugüne kadar bir cumhuriyeti, bir demokrasiyi yaşattık, bugünlere getirdik. Elbette içinde bulunduğumuz durumun farkındayız. Türkiye bir tarım memleketidir. Dünyada ilk kez tarım on bin yıl evvel bu topraklarda başlamıştır. Dünyada bu topraklarda tarım başlamış ama şunu da not etmeliyiz ki bugün değerli dostlar tarımsal ham madde dış ticaretinde dört milyar dolar açık veren bir memleketiz. Yani Türkiye buğdayı, arpayı, mısırı, soyayı, çeltiği, nohutu, mercimeği yurt dışından alıyor ve bunlar için yılda altmış milyar lira para ödüyor.
Bir başka durum daha var. Hepimiz memleketimizi seviyoruz, biliyoruz. Ben kır ve kent yoksulluğunun birlikte ve bu, bu kadar yükseldiği başka bir dönem görmedim. Yoksulluk artık derin yoksulluğa dönüşmüş durumda ve eğer yardımlar olmasa kimi haneler mutfak kaynatamaz durumdalar. Türkiye diğer taraftan yılda bir milyon nüfus artıran bir memleket. bin dokuz yüz seksende yalnızca kırk dört milyonduk. Bugün bu topraklarda seksen beş seksen altı milyon insan yaşıyor. Demek ki yılda bir milyon nüfus artırmışız. Ve yine projeksiyonlar gösteriyor ki bu topraklarda yüz yirmi milyon insan yaşayacak. Biz bu insanları nasıl doyuracağız meselesi hepimizin uykusunu kaçıracak kadar ciddi bir meseledir. Üstelik de beslenme yalnızca karın doyurma meselesi değildir. Nitelikli, yeterli, dengeli beslenmek Türkiye'de doğan her çocuğumuzun hakkıdır. O halde bunu el birliğiyle kurgulamak zorundayız. Sevgili arkadaşlar, Bolu Belediyesi'nin yaptığı çalışmaları uzunca bir zamandır izliyorum. Gerçekten ben Tanju Başkanı ve ekibini yürekten kutlamak isterim. İki şeyi aynı anda yapıyorlar. Bir, memleketin geleneksel tohumlarına sahip çıkıyorlar ve başta İska buğdayı olmak üzere onu yeniden üretiyorlar. Hem üreticiye bir katkı sağlıyorlar hem de buğdayı genetiği olan, değiştirilmemiş, bozulmamış olan bu buğdayı yeniden nesillerin beslenmesine armağan ediyorlar. Bu çok önemli. Ama ikinci bir iş daha var. Bolu'nun geleneksel olarak üretim modelinde olmayan, başta mantar olmak üzere bazı ürünleri de buraya dahil ediyorlar ve bunu yerel ekonominin bir parçası haline getiriyorlar. Arkadaşlar, iki yıl evvel olmayan bir meselenin Türkiye'de, Bolu gibi bir, bir memlekette ülkenin üretiminin yüzde on beşini karşılayacak duruma getirebilmesi kolay bir iş değildir. Gerçekten düşüncesinden, tasarımından uygulamasına kadar büyük bir iştir ve ben bu ekibi belediye başkanımızdan en altında çalışan işçi arkadaşımıza kadar yürekten kutlamak isterim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bugün bir konserve fabrikası açıyoruz. Evet, başkanımızın da söylediği gibi continue bir sistem. Yani ham maddeyi koyuyorsunuz, iki saat sonra size mamul madde çıkıyor. Bu da iki şeye aynı anda yarayacak. Bir, o bazı mutfaklara girecek ve bazı kadınlar iyi ki bugün mutfağımda bu var diyecek ve tencereye onu atacak. Türkiye'nin yoksulluğunun yenilmesine buradaki üretim de katkı sağlayacak. İki, Arkadaşlar, nüfusumuzu yerelde tutmak zorundayız. Köylerin boşalmasını bu memlekette marifet gibi anlattılar. Avrupa Birliği'ne üye olma sürecinde köylü nüfusunu azaltacağız diye taahhütler verdiler. Bugün yaşadığımız nedir biliyor musunuz? Türkiye'de ortalama çiftçi yaşı elli sekiz olmuş. Yani biz bir süre sonra tarlaya girecek, ahıra girecek yurttaş bulamayacağız. Bunun yolu nedir? Bunun çözüm yolu nedir? Yerel yönetimlerin, merkezi hükümetin birlikte dayanışma içerisinde yeniden bir kırsal kalkınma hamlesini başlatmasıdır. Bugün üzülerek ifade etmek istiyorum ki merkezi hükümetten bu desteği alamıyoruz. Bu desteği alamamak demek mazeret üretip oturmak anlamına gelmiyor. Her türlü engellemeye rağmen biz bu çabaları ortaya koyuyoruz ve başarıyoruz. Ama daha güzelinde de söyleyeyim ki Türkiye yakın bir gelecekte belediyelerle merkezi hükümetin omuz omuza ve birlikte çalışacağı bir başka iklime dönecek. Ve biz o gün herkesi doyuracağız. Ben mış gibi yapmadan üretime destek veren, insanını destekleyen, insanının özünde ayrım yapmayan Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri çerçevesinde birleştiğimiz ve Türkiye'nin yeniden normalleştiği bir dönemin kapısında olduğumuzu biliyorum. Bunun hepimiz için özlediğimiz bir yeni ortam olduğunu biliyorum ve bu çabalara destek veren bütün dostlarımı yürekten alkışlıyorum. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle beraber olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Aydınlık günleri hep beraber yaşayalım, paylaşalım. Sağ olun, var olun dostlar.
Hakan çekil oradan biraz.
Değerli konuklar, şu an elimde tuttuğum mantar konservesi, bu e, şeyli, kavanozlu. Bu da endüstriyel boy. Ben burada e, arkadaşlarımızın ilk ürettiği ürünü bugün anısına Gökhan Bey'e armağan edelim istiyorum. Hem endüstriyel boyda hem şeyde. Bir de müsaadeniz olursa bugün yirmi üç Nisan biliyorsunuz. Aslında ben görevi bir çocuk başkana devrettim bugün. Bilge Başkan'a.
Bilge Başkanım.
Bilge Başkanım sizi de alalım da e, Gökhan Başkanım da size bir Takdimde. Hı?
Bilge Başkanım hoş geldiniz. Siyasette koltuk boş bırakmaya gelmez. Gel böyle, yanaş. <laughs> Evet. Gerçekten e, Ulu Önderimizin söylediği gibi çocuklar geleceğimiz, Cumhuriyet onlara emanet edilmişti. Biz de Bilge'yi ve Bilge gibi çocuklarımızı iyi yetiştirmek, Cumhuriyeti onların koruyuculuğuna terk etmek ve onların da başardığını görmekten büyük mutluluk duyacağız. Bugün kendisini ziyaret ettik belediyede. Bayağı talimatlarını hep beraber aldık. İyi bir yönetici olduğunu da gördük. Umarım ileride bugünleri Bilge hatırlar ve ben zaten büyük bir insan olacaktım, o günlerden belliydim der. Hep beraber kutluyoruz kendisini. Sağ olsun. Bilgeciğim, hadi bir şeyler söyle.
Yaklaştır.
Bugün başkanlığı bana devreden Tanju, Başkanımız Tanju Özcan'a çok teşekkür ediyorum. Bu güzel görevi bana verdiği için. Sonra benim görevlerimi yerine getirmeye çalışan kişilere de çok teşekkür ediyorum. Bütün müdürlere, bütün onların çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Ben başka söyleyecek.
Halkı, halkımıza da selamlayalım.
Halkımızı da çok selamlıyorum. Ben çok seviyorum onları yani.